2000 yılında Çankaya Mahallesi'nde Numan Temiztaş tarafından kurulan Çankaya Emlak, TOKİ ile birlikte yaptığı faaliyetlerle kurulduğu bölgenin gelişmesinde önemli katkılarda bulunmuştur. Çankaya Emlak, sektördeki varlığına 2012 yılından bu yana Murat Emre Temiztaş önderliğinde kurulan Odun Pazarı temsilciliğiyle Turyap yetkili bayisi olarak devam etmektedir. Tecrübesi ve uzmanlığı sayesinde gayrimenkul sektöründe çok başarılı projelere imza atan Odun Pazarı temsilciliğinin ardından 2015 yılında Vişnelik temsilciliğiyle de hizmet vermeye başlamıştır. Her zaman kaliteli ve şeffaf hizmet anlayışıyla müşteri odaklı olarak hareket eden Turyap temsilciliği, Turyap'ın kurumsal gücünün getirileriyle birlikte sektörde çok ciddi bir portföye ve satış gücüne sahip hale gelmiştir. Birçok kurumsal firmanın satış ofisini kuran ve gayrimenkul satışlarını gerçekleştiren Turyap temsilciliği, hızlı ve kaliteli ticaret anlayışıyla hem alıcıyı hem de satıcıyı memnun etme ilkesini benimsemiştir.
Audio Jungle.
Emre Temiztaş'ın müşteri memnuniyeti prensibini temel ilke edinmiş olması, şehrin en gözde ve nitelikli gayrimenkullerini müşterilerine ulaştırması, kurumsal gücünün dayanağını oluşturmuştur. Şehrin gelişen ve yeni cazibe merkezi haline gelen bölgelerine hızlıca adapte olması ve bu noktadaki en güzide gayrimenkulleri portföyünde bulundurması, kendi sektöründe sürekli anılmasına ve Emre Temiztaş markasını oluşturmasına büyük ölçüde öncülük etmiştir. Her kesime hizmet etmeyi gereklilik olarak önemseyen Emre Temiztaş, 20. yılında içinde bulunduğu gayrimenkul sektörünün en güçlü halkası olan Turyap'ı ve kendi Emre Temiztaş markasını beklentilerin üzerinde bir anlayışla marka değerine yakışır biçimde temsil ederek büyümeye devam etmektedir. Emre Temiztaş. Hızlı ticaret, kaliteli hizmet.